Akarsular ve Akarsu Havzaları. Akarsular, yer altı ve yerüstü su kaynaklarının belirli bir yatak içinde akarak biriktirildiği doğal su akışı yollarıdır. Yağış, buzul erimeleri veya yer altı su kaynakları gibi çeşitli kaynaklardan beslenirler. Akarsular, dünya üzerindeki su döngüsünün bir parçasıdır ve önemli bir su taşıma ve dağıtım mekanizmasıdır. Akarsu havzası ise bir akarsunun beslendiği alanı ifade eder. Bir akarsu havzası, yağmur veya kar erimeleriyle beslenen birçok küçük dere ve nehrin birleşmesiyle oluşur. Havzanın şekli ve boyutu, arazinin topografyasına, yağış miktarına ve toprak özelliklerine bağlı olarak değişir. Büyük akarsu havzaları genellikle çok sayıda küçük akarsuyu ve dereyi içerir. Akarsu havzaları, su kaynaklarının yönetimi, taşkın kontrolü, tarım sulaması, elektrik enerji üretimi ve su taşımacılığı gibi birçok amaç için önemlidir. Ayrıca, akarsu havzaları ekosistemler içinde yaşamsal öneme sahiptir. Bir akarsu havzası, çevresindeki bitki ve hayvan türlerinin yaşam alanı olarak hizmet eder. Akarsu havzaları, suyun yer altına sızması, yüzey akışı ve buharlaşma yoluyla su döngüsüne katkıda bulunur. Bu süreç, suyun doğal bir şekilde temizlenmesini sağlar ve su kaynaklarının sürdürülebilirliğini destekler. Akarsu havzalarının korunması ve sürdürülebilir yönetimi, su kaynaklarının korunması, su kirliliğinin kontrol altına alınması, erozyonun önlenmesi ve habitatların korunması gibi konuları içerir. Bu amaçla, akarsu havzalarının korunması için çevre politikaları, su kaynakları yönetimi planları ve yerel toplulukların katılımı önemlidir.